Selamun aleyküm arkadaşlar. Herhalde beyaz sıka girmek üzere. Şimdi bakmayın burada böyle dolanıyorlar da yerde de şu an yavruların gerisi yere serilmiş durumda. Bunlar kapıyı açtım. Uçanlar, direkt uçuşa geçenler. Beyaz gördüğüm kadarıyla tabii şu an sıka girmesi doğru değil. Çünkü kanat altları çok kötü. İnce fitilleri var bayağı. Şimdi taklaya yığılırsa sıka girip onları büyük ihtimal patlatacaktır. Görüyor musunuz? O yüzden bilmiyorum ya. Nasıl olacak? Sıka gireceğini dün anlamıştım. Ayna kuyruk dumanlı mı sıka girdiği videosunu yaptığımda bir gün önce uçurmamıştım hayvanı. Hani şuradan yerden kalkıp 2 metre ileri inerken takla atarak iniyordu. Dün aynı olayı beyazda gördüm. Şöyle kalktı şuradan bir iki metre ileriye gideceğim diye kanat çırptığında hayvan orada arada takla attı. Anladım yani sıka gireceğini. Kuş kendini belli ediyor zaten o şekilde. Bugün de kapıyı açtım. Yani şu an kuşlarımın hepsi kanat altı falan. Baksanıza takla atarak iniyor lan. Hay maşallah sana ya. Maşallah benim kızıma. Maşallah. Yürü git lan. Siyah kaçak geldi. Paçasız. Yürü. Şşt. Bak. Şu an beyazın durumu hiç iyi değil. O yüzden aslında sıka girmesini de şu an istemiyorum. Şöyle bir haftaya falan o kanat altlarını falan iyice halleder diye düşünüyorum.
Şu an hepsi öyle ya, hepsi. Daha doğru düzgün ince tüylerini dizemediler. Baksanıza kafalar, gözler, göğüsler böyle hep elinize aldığınız zaman diken diken. Bakın bu dişi olan yavru arkadaşlar. Şu da babası. Bu sezon bunları mecbur takımlayacağım. Dediğim gibi elimde başka beyazım kalmadı. Bunların anneleri, yani beyaz erkeğin annesi, dumanlı ayna kuyruğa baksana, hala sıktan çıkacak ya. Uf uf uf, bu da sinekli mavi. Kesip kanadını beklediğim erkek. Maşallah. Neyse konumuza dönelim. Bunların anneleri, şunun annesi aynı bunun birebir fotokopisi. Tamam mı arkadaşlar? Bu kuşu ben 2020'de bu pandemi oldu, sokağa çıkma yasakları falan başladı ya. O zaman şurada dandik bir tahta kümesim vardı. Yanında da köpeğim vardı. Kimse gelip tabii kuşlara karışamıyordu. Ben de o gün sokağa çıkma yasağı da var. Evden çıktım. Şu arada bakın gemi var orada. Ne gemisi? Sandal diyelim. Abartmayalım. Oraya kadar gelmiştim. Bir baktım şu üstümden bu beyazın anası geçti. Tamam mı? Dümdüz devam etti. Şu arkada sanayi var. Sanayinin çatısına indi. Sanayinin çatısına indi. Ben de buraya geldim. Direkt kuşları açtım. Bir tane gene yakaladığım bir kaçak vardı. Karşıda yakalamıştım onu. Dişi bir tane beyaz. Abi o kuşu attım böyle havaya. Çatıdan da burayı görüyor zaten o beyaz kaçak. Direkt geldi benim havadaki kuşuma karıştı. Tamam mı? Yere kuşları açtım. Geldi kuşu indirdik. Abi kuşu indirdik. Kuşta takla yok. Nefes yok. Sökülmemiş yani. Belli ki yatırmış birisi. Sonra da kaçırmış.
Ondan sonra ben bunu yakaladıktan sonra o ara uçan kuşlarım vardı, yavrularım falan. Tuttum onların peşine kattım. Önce nefeslendirdim. Ondan sonra bel kırmaya başladı. Bel kırmaya geçti. Taklayı çevirdi. Hızlandırdı falan derken bayağı bir sık taklaya girdi. Çok değişik bir sık taklası vardı. Hani bazı kuşlar yüzüne yüzüne vurur gezer ya, mesela benim şu dumanlı ayna kuyruk falan. Bundaki sık takla evresi beyazdaki yukarı yukarı. Yani vuruyor 3-4 tane kendini kafa dikip yukarıya çekiyor. Bıraktığı an bir daha başlıyor. Böyle çeke çeke vura vura artık kuş böyle bulutlara kadar gidiyordu. Öyle değişik bir sık evresi vardı. Ondan sonra hayvan sıkı bitirdi. Artık aşağı gelmeye başlayacaktı. Yani daha çökmemişti. Bunların biraz uzun sürüyor aşağı gelmeleri. Biraz vakti vardı ki hayvan, kümes ufaktı ya benim. Bir orada bir hastalık kaptı. Fık fık oldu. Aga bir gün bir geldim kuş şu gagasının içinden böyle iltihap akmış. O gaga böyle bir yapışmış birbirine. Kuş gagasını dahi açamamış. Yapışmış resmen ya. O iltihap biliyorsunuz biraz yapışkanlı sıvı gibi. Gaga yapışmış. Oradan ince bir kan gelmiş gaganın etrafından. Hayvan tüy gibi olmuş. Yani şöyle yarım metreden yere bıraktığımda hayvan kanat açacak dermanı bile yoktu. Direkt çakıldı yere. Ondan sonra dediğim gibi kurumuş gitmiş hayvan. Tüy gibi olmuş. Abi elimde ilaç yok, bir şey yok. Sadece sirke vardı elimde. Bir de bulaşık süngeri vardı. Abi o süngerle, sirkeyle güzel ağzının içini güzelce temizledim. Tamam mı? Gagasını magasını güzel sildim. Sonra o sirkeyi bildiğiniz yutturdum ben buna. Açtım gagasını, bastım ağzının içine. Yuttu yani, o sirkeyi yuttu hayvan.
Ondan sonra ben moralim bozuk kapattım kümesi, gittim. Dedim yarın gelirim bunun ölüsünü atarım. Çünkü çok kötüydü ya. Yere bıraktım işte, ağzını gözünü temizledim, yem attım. Yeme şöyle gagayı uzatıyor, almıyor, atıyor, yani alamıyor. Alsa belki yiyecek, onu bile beceremiyor. Ben o moralle işte gittim ertesi gün. Lan ne oluyor ya? Ertesi gün geldim. Dedim geleyim şunun ölüsünü atayım bari dedim. Diğer hayvanlara hastalık bulaştırmasın. Lan kapıyı bir açtım, kapının ağzında hayvan. Kapının ağzında, kapıyı ben açar açmaz direkt kendini attı dışarı. Oğlum ne oluyor böyle ya? Direkt kendini hayvan attı dışarı. Baktım yem arıyor. Yemi attım. Bu sefer yemi bildiğin toplamaya başladı. Yiyor yani hayvan. Bak bak beyaza bak. <laughs> Takla atarak inmeye başladı ya lan. Aferin kızım, aferin. Maşallah. Hay maşallah. Aferin. Ondan sonra hayvan bir yedi etti. Birkaç günde topladık bunu. Yani kilosunu tekrar kazandı. Tabii ben bu geçen günlerde sürekli o sirkeyi açıyorum, ağzına basıyorum abi. Hiç azmış çokmuş, yakarmış bilmem neymiş. 3-4 gün ben buna böyle sirke bastım. Derken hayvan iyileşti ama o fık fık olayını hık hık yapıyor ya sürekli. Onu atamadı. O ara işte kümesi buradan almak durumunda kaldım. Zaten kümes dandikti. Köpek şikayet olmuştu. Bir yerde işe başlamıştım. Buraya 10 kilometre mesafede. Çok güzel bir yan tarafında arazi vardı. Oraya bir tane kümes satın alıp götürmüştüm. Köpeği, kuşları falan hepsini o zaman oraya götürdüm. Orada da uçurdum biraz beyazı falan. Bir tane Arap Mardin girdim. Arkadaşımdan alıp. O Arap Mardin'den de işte bu beyaz düştü. Yani anne birebir kendi kendini verdi. Kendi kanını verdi. Bir tane de ala düşmüştü. O alayla bu beyaz erkeğe takımlamıştım. Şu dişi yavruyu aldım işte. Daha sonra ben alayı tekrar gönderdim. Elimde bir baba bir kız kaldı. Bu sezon bunları takımlayacağım. Beyaz kanını böylece devam ettirmiş olacağım. Yani nereden nereye? Bunlardan da 3 tane Gökdağ'ına verdim. İkisi beyazdı. Birisi düz dişi beyazdı. Burada verdim. Geçen sene. Yani bu erkek beyazımın yuva kardeşi, kız kardeşiydi. Bir tane de eski yerimde aynı bu beyaz erkeğin birebir fotokopisiydi. Havada çok güzel başlamıştı. Orada verdim. Gökten geldi arkadan, hayvanı göremedi bile. Kaptı götürdü. Gene orada siyah beyaz bir tane alayı aldı Gökdoğan. Yani bunlardan 3-4 tane Gökdoğan'a verdim. Bu beyazı geçenki videoda erkek eke beyazımı anlatmıştım zaten. Bunu da burada tuttu, ayağından kurtuldu. Şu göğsünün yan tarafını baldırına kadar yaraladı. Kan revan içinde geldi hayvan, kurtuldu. Kendisi yarasını kapattı. Velhasıl kelam işte alayla takımlamıştım. Aladan bir önce gene böyle bir dişi beyaz yavruları vardı burada. O da yar olmadı. Onu da burada kümesi kapattım. O zaman otlar bahardı işte, bayağı yüksekti. Sen git o otların arasında bir şeyler yemeye. Ben de kümesi kapattım gittim. Hava biraz da kararıyordu. Fark edemedim. Meğersem dışarıda kalmış hayvan. Akşam işte görenler olmuş işte burada in kalk yapıyormuş falan. Ya kedi aldı o akşam bunu buradan ya da şu sarı binanın dibinde bir kuşçu vardı. Onları gönderdim artık. Kuştan anlamıyorlardı. Bütün gün çatıda kuşları yatıyordu. Benim kuşları da bozuyorlardı. Artık gönderdim. Zaten çocuk orada iş çalışıyordu. İşi falan bıraktı. Dedim al götür kuşlarını. Ya da onlar o zaman kuşu yakaladı gömdü. Yani bunlardan daha beyazlarımdan adam gibi bir tane şuraya sefer yapan 2-3 metreye düşüp de sefer yapan kuş izleyemedim. Nasip olmadı. Dediğim gibi iki tane beyazı Gökdoğan'a kaptırdım. Bir tane beyaz yavruyu burada işte bizim hatamız oldu diyelim. Öyle kaybettik. 3 tane beyaz öyle gitti. Bir tane ala yavru gene eski yerde Gökdoğan'a gitti. Yani kuş havadan geldi bunların en büyük anneleri. Ben bir şekilde çoğalttım ama altından kuş uçurup oynatmak nasip olmadı. Bir tek o şimdi arkadaşıma verdiğim dişi alayı burada izleme şansım oldu. 3 metreye gelip iniyordu. 3 takla 4 takla bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama onda erkek Arap'ın da kanı vardı. O Arap'ı da çok beğendiğim söylenemezdi. Öyle dişi beyazın boşta kalmasın diye öyle bir eş yapmıştım.
Her neyse sonuçta ben dişi beyazımı kendi kanını tutturdum. Bakın şu erkek dişi beyazın birebiri. Bakın şunda gene Arap kanı var. Niye? Paçalar bayağı bol. Arap'ın paçaları da boldu. Ama nedir? Full beyaz arka tepe. İki beyaz arka tepeye eş vurduğum zaman gene böyle dar paça anne kanı kuşları ben kendime ayırırım. Annenin soy hattına giderim. Böyle geniş paça çıktığı zaman da onları tutmama bile gerek yok. İki dar paça yakaladığım zaman zaten artık onlar öyle kolay kolay geniş paça, yani o Arap'ın kanatını vermezler. Arap çok kötü bir kuş muydu? O kadar da değildi ama ben pek beğenmiyordum. Benim amacım burada o ilk yakaladığım beyaz dişinin kanattına gitmek. Şu an oğlu birebir normal paça takımı falan annesi. Bu dişi de işte bir ufak bol paçalık var dediğim gibi. Şimdi bunların altından normal paça beyazlar gelecek icabında. Onları birbirine kattığım zaman ben işte bu beyaz dişim erkeğimin annesinin kanattına gitmiş olacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.